Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hamur oynayacağız ve hamur malzemelerimi göstereceğim size. Başlıyorum. Ee, beyaz, mavi, kırmızı, sarı hamurum var ama ben kırmızı dediğinizi duyuyorum. Kırmızı hamurumu çıkardım. Dökülmüyor. Şöyle yapacağım. Şöyle kırmızı hamurum. Bunu şimdi açmayayım. Bunu kullanacağım. Şuraya koyayım. Malzemelerimi göstereyim. Bir de böyle bir şey var. Hamur koyuyorsunuz. Şöyle şuradan itip hamur böyle çıkıyor. Ee, böyle şeylerim var. Hamurun üstüne koyuyorsunuz. Bu şekli alıyor. Mesela bu fil, bu aslan. Mesela öyle. Ee, bunda da hamurun üstüne böyle böyle yapıp pati şeyi oluyor. İşte ma- maymun var, yine hamurun üstüne koyuyorsunuz ama maymun şeklini alıyor. Ee, burada böyle testere var, böyle hamuru kesmek için, e, şekil vermek için. Ee, sonra böyle şey var, böyle bunu takıp e, hamuru şöyle eziyorsunuz, böyle yuvarlıyorsunuz. Sonra burada Yunus var. Ee, Yunus'a hamurun ezip yine aynı şekilde yapıyorsunuz. Ee, burada şey var, böyle kazıyorsunuz şu hamuru bir şey varsa diye. Ee, burada şekil var. Bunun ne şekli olduğunu bilmiyorum ama e, hamura bastırıp o şekli alıyor. Ee, burada burada bulut şekli var. Aynısı e, basıp aynı şekli alıyor. Burada yıldız var. Aynısı basıp aynı şekli alıyor. Burada yine bilmediğim bir şey var. Basıyorsunuz, aynı şekli alıyor. Ha, burada da aynı, aynılarından biri ne olduğunu bilmiyorum. Ha, köpek. Ee, basıyorsunuz, aynı şekli alıyor. Evet, şimdi malzemelerimi tanıttığıma göre hamuru oyuna başlıyor. Evet, şimdi çıkardık. Ee, ben solucan yapacağım. Tırtıl yapacağım ilk önce. Nasıl yapacağım? Şöyle biraz kopartıyorum. Şöyle biraz kopartıyorum. Bu kadar koparttım. Bunu içine koy. Yok, aslında bunu, bunu yapacağım. Ee, bunu içine koydum. Bunu yapıyorum. Ee, bunu alıyorum, yuvarlıyorum. Kapağını da kapatıyorum içindekini. Evet, yuvarladım. Ee, şimdi ha, bunu tanıtmayı unuttum. Ee, burada da böyle şekiller veriyorsunuz. Şuna bastırıp dikenli dikenli şeyler yapıyorsunuz. Ben şimdi tırtılın noktalarını yapacağım.
Bakın noktaları oldu. Ee, sonra kafasını yapacağım. Kafasını e, şuradan yuvarlak alacağım. Çok küçük oldu. Biraz daha alayım. Aldım. Yuvarlıyorum. Sonra kafasına yapıştırıyorum. Şöyle. Şöyle yapıştırıyorum. Yapıştırdım şöyle kafasına. Sonra gözlerini yapıyorum. Bakın e, kafasını şöyle yapıştırdım. Gözlerini de böyle yaptım tırtıklı. Şunun arkasıyla. Sonra e, bu ok şekliyle e, böyle şuradan ağzını yapıyorum. Bakın. Ağzı. Ağzı. Ben birleştireyim, kopuyor. Ha, burnunu da yapayım. Ha, şöyle. Şöyle burnunu da yaptım. Şurada küçücük bir nokta var şöyle. O burun. Yine çıkıyor. Dur. Heh, şimdi yapıştırdım. Böyle. Böyle son hali böyle. Yanlış tarafa yapıştırmışım. Evet. Son hali böyle. Gösteriyorum. Böyle kafası. Sonra tırtılın şey, kafası yine kopuyor, yapıştırıyorum. Sonra kuyruğunu yapacağız. E, o yüzden biraz da hamur alıyorum. Çok küçük şöyle. Sonra kapağını kapatıyorum. Bunu yuvarlıyorum. Evet, yuvarladım. Sonra şunu şöyle, şunu şöyle yapıştırıyorum. Şunu şöyle yapıştırdım. Bakın, şunu şöyle yapıştırdım. Ee, sonra bu e, tırtıl bitti şimdi. Bakın tırtılın son hali. Tırtıl, kuyruğu ve kapa, kafası. Tırtıl bitti. Şimdi diğer şeyimize tırtılı bozuyorum. Tırtıl gördüğünüz tırtıl bitti. Şimdi diğer şeyimize geçelim.
Diğer şeyimizde de e, hamuru ezdim. Çünkü insan kafası yapacağız. E, şunu böyle eziyorum. Çok büyük değil mi ya? Çok büyük. E, biraz şöyle kapardım. Yarıya kalan böyle kaldı. Yuvarlıyorum. Yuvarladım şöyle. E, şimdi burayı çeviriyorum. Sonra bakın. Sonra gözlerini yapıyorum. Bakın gözlerini yaptım. Şu okla yaptım gözlerini. Sonra dudağını yapıyorum. Dudağını da yaptım. Dur, yapamadım. Ha, bakın gülümsüyor. Ee, sonra burnunu da yapıyorum. Şurada bir nokta var, o burnu. Sonra saçlarını yapacağım. Böyle oldu. Saçlarını da şu kestiğim parçadan küçük küçük koparıp e, kafasına böyle yapıştıracağım. Bakın bir tane saç gitti. İkinci saç da gitti. Böyle oldu. Üçüncü de gitti. Üçüncü de gitti. Bu kadar yeter. Ee, insan suratımız da hazır. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Ha, insan suratımız da bitti. Böyle. Ee, şimdi diğer maddemize geçiyoruz. Diğer yapacağımız şey. Ee, bunu ezdim yine çünkü şunu da katıyorum. Eziyorum. Çünkü bu sefer size tanıttığım malzemelerden yapacağım. Ee, bu yıldız var. Bu yıldızı şöyle hamura bastırıyorum. Ve ve yıldız oluyor. Yıldız oluyor. Böyle e, bir, bir sürü şekilden yapacağım. Yıldızım, yıldızımız oldu. E, yıldızımızı gö- gösteriyorum. Yıldızımızı gösteriyorum. Şimdi bunu bozuyorum. Geri ekliyorum. Başka bir şekil yapacağım şimdi.
Ee, şimdi adını bilmediğim böyle bir şey yapacağım. Ha, bu araba olabilir herhalde. Araba yapacağım. Bastırıyorum. Evet, bastırdım. Bakın böyle. Aynen aynen araba. Evet, çıkardım. Böyle oldu arabada. Dur gösteriyorum. Böyle oldu. Sonra bu a, arabamız da bitti. Şöyle göstereyim. Şöyle arkalarını. Sonra bunu bozuyorum. Başka bir şekilde yapıyorum. Eziyorum. Ezdim. Şimdi araba ve yıldız yaptık. O yüzden kenara alıyorum onları. Ee, şimdi de e, şimdi köpek yapacağız. Bakın köpek şekli. Bastırıyorum. Bakın bastırdım. Böyle oldu. Bakın şöyle oldu. Çıkarmadan göstereyim. Kırmızı bir köpek oldu. Sarı, sarı hamurum da var. Bu sarı. Sarı yapmak istemedim. Bakın köpek de böyle oldu. Bakın kuyruğu var, bacağı var. Köpek de böyle oldu. Köpek de böyle. Kuyruğu da var, bacağı da var. Ee, bu da bitti. Bunu da bozuyorum. Başka bir şekilde geçiyorum. Bunu yapıştırıyorum. Şunu yapayım. Ezeyim. Niye örtü serdim? Çünkü halıya gelmesin diye. Halıya gelirse yapışıyor. O yüzden halıya gelmesin diye örtü serdim. Kirlenmesin diye. Örtüde yapıyorum o yüzden. Böyle ezdim yine. Ee, geriye tek şekil e, vapur mu gemi mi? Gemi herhalde. Gemi kaldı. Bastırıyorum. Bakın bastırdım. Göstereyim. Çıkarıyorum. Çıkardım. Göstereyim çıkarmadan. Çıkardım. Böyle. Bakın böyle. Ee, gemimiz de bitti. Bozuyorum. Şimdi küçük şeylerimiz bitti. Şimdi size gösterdiğim bunlardan yapacağım. Bunlardan yapacağım. Bunlardan yapacağım.
Ezdim. Koyuyorum. Alıyorum. Böyle koydum. Böyle içine koyuyorum bunu. Sonra böyle dıştan içten şöyle şöyle eziyorum. Bakın eziyorum. Şöyle de biraz ezeyim. Sonra kaldıracağım. Kaldırıyorum. Kaldıramadım. Heh. Huu. Bakın fil resmi. Bakın şöyle göstereyim. Görüyor musunuz? Dur yakınlaşayım. Gördünüz mü? Bakın. Bakın şöyle. Arkası da böyle oldu. Ee, koyuyorum. Fil resmimiz böyle. Böyle bozuyorum. Fil resmi tamam. O yüzden yaptığımız için şunu kenara koyuyorum. Ee, sonra iki tane şeyimiz kaldı. Bunu aslanı seçtim. Aslan yapacağım. Evet, aslan aldım. Bunu da aynı şekilde şöyle duruyor. İçten yapıştırıyorum. Eziyorum. Ezdim. Çıkarıyorum. Bakın aslanımız da böyle oldu. Bakın böyle oldu. Aslanımız da böyle oldu. Bunu da yaptığımız için bozup kenara koyuyorum. Sonra geriye sadece bir tane kaldı. Geriye böyle kaldı. Bunu da aynı şekilde böyle alıyorum. İçten böyle yapıştırıyorum. Eziyorum. Kapak şekli böyle. İçten yapıştırdım. Ee, şöyle kapağın şeyinden yapıştırdım. Eziyorum.
Bakın. Çıkarıyorum şimdi. Çıkardım ve ayı resmi böyle oldu. Bakın böyle oldu. Ayı resmimiz de tamam. Böyle oldu. Bunu da bozabilirim yaptığımız için. Kenara koyuyorum. Evet, bunlar da bitti. Ee, şimdi şu kare şeyleri zaten iki tane var. Ee, şu kare şeyleri yapacağım. Ben o küçük şeylerde şunlarda şunu denemeyi unutmuşum. Hemen aralarını sokuyorum, deniyorum. Eziyorum. Evet, ezdim. Çıkardım. Bakın bulut şekli böyle oldu. Şimdi bunu bozuyorum. Bunu kenara koyuyorum. Şimdi o, o karelere de geçtik. Ben onu araya aldım. Eziyorum. Evet, ezdim. Böyle dümdüz yaptım. Koydum. Ee, bunu, bunu da aynı şekilde buradan alıyorum. Şöyle buraya geçiriyorum. Şöyle bakın. Şöyle şöyle geçiriyorum. Evet, bakın geçirdim. Her yerden geçirdim. Çıkarıyorum. Bakın böyle oldu. Şunları da testereyle koparalım. Şöyle oldu. Hemen yapıyorum. O kenarları şöyle koparıyorum. Testereyle kesiyorum. Şöyle. Evet, testereyle koparınca böyle oluyor. Kendi şeklini almış oluyor. Evet, bunu yaptım. Bakın, aha, ters tutuyormuşum. Kendi şeklini alıyor. Böyle yapıyorum. Bakın maymun şeklimiz de hazır. Bunu bozuyorum. Koyuyorum. Şuna geçiyorum. Ben şunları birleştireyim. Evet, böyle yaptım. Eziyorum yine. Şöyle yan koyacağım bu sefer. Şöyle yaptım.
Şöyle hemen eziyorum. Bakın şöyle eziyorum. Çıkarıyorum. Bakın hemen koparıyorum. Bak kopar, bakın koparınca böyle oldu. Bakın. Yunus'umuz da tamam. Ee, şimdi biraz oynayalım. Size bir şey göstereceğim. Biraz kazıyalım. Bakın. Bakın, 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 bakın. Oh, rahatlatıcı bir video. Ee, böyle koydum. Bunu koyuyorum. O testerenin şöyle var ya, şunu şöyle eziyorum. Şöyle yapıyorum. Bastırıyorum iyice. Bastırdım. Bakın sanki köy gibi oluyor. Bakın. Evet, başka bir şey daha göstereceğim. Böyle oldu. Bozuyorum. Başka bir şey daha göstereceğim çünkü. Bunu ezdim. Böyle koyuyorum. Sonra böyle açıyorum. Neyle açıyorum? Şunu açıyorum tabi. Hani böyle vardı ya, göstermiştim ben sarı bir şey. Ee, hemen böyle açıyorum. Hemen açıyorum. Evet. Açtık. Şöyle biraz açtım. Çok azıcık açtım. Böyle biraz açtım. Sonra bu patili şey var ya, onu deneyeceğim. Ee, bakın. Bakın şöyle üstünden geçiyorum. Bakın patili şeyler oldu. Dur bakın. Bakın yapıyorum. Bakın yerde de yapayım. Bakın görüyor musunuz? Patili şeyler oldu. Bakın. Patili oldu. Böyle de oldu. Şimdi bunu da kaldırıyorum. Son bir şey göstereceğim. Sonra videoyu kapatacağım. Ee, böyle yaptım. Sonra e, bunu da yaptığımız için bozuyorum. Son bir şeye geldik. O da e, bu var ya, hani malzemelerimde söylemiştim. Bunu biraz inceltiyorum. Ee, bunun içine sokacağım. Sonra bunu el, ezeceğim. Ee, altından çıkacak. Hemen sokuyorum.
Biraz zor sıkılıyor. Şöyle bastırmam gerekiyor parmağımla. Aa, çıktı. Dur dur. Çıkmaması lazım. Hamur fazla geldi. Biraz kopartıyorum. Şu kadar koparttım. Evet, koydum. Şöyle koydum. Şöyle koydum. Altında da içinde şu anda. Sonra ee, bunun yerinden böyle bastırıyorum. Bakın. Şöyle bunu koyuyorum. Böyle bastırıyorum. Bakın. Şu böyle altta. Ben de bunu itiyorum. Bakın. Bakın çıktı. Bakın böyle oluyor. Dümdüz oluyor, çıkıyor. Ee, bakın şu anda çıktı. Çıktı böyle. Upuzun bir şey çıktı. Ee, evet, son bir şeyden. Ee, şimdi bu tırtıklar var, onun yok olması için şurada kesicim var benim. Ee, göstermişim malzeme sırasında. Ee, kesiyorum şöyle. Bakın. Şöyle kesiyorum onu. Bakın böyle oluyor. Ee, böyle oluyor. Şöyle kesiyorum. Böyle oluyor. Şimdi yerde de keseyim. Bakın kestim. Böyle oldu. Bence bu kadar yeter. Bu her şeyi gösterdim. Ee, bu kadar video yeter. Ee, abone olmayı unutmayın. Ee, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.